Programından hepinize sevgiler, saygılar tüm ekip arkadaşlarım adına. Efendim bugün günlerden beş, aylardan beş, yıllardan da iki bin beş, saatimizde beş, sanırım beş geçiyor mu acaba bilemiyorum ama on beşte geçiyor olabilir. Efendim bugün beşlerden gidiyoruz, dileriz uğur getirir çünkü bazılarının böyle bir inanışı var. Bizde yok ama bir hatırlatayım sizlere dedim. Böyle bir e, şeyle, sözle e, sözümüzü evet e, açalım. Konuklarımız var. Konuklarımız e, bugün biliyorsunuz bizim şiir günümüz, aynı zamanda müzik günümüz. Şair konuğumuz var, müzik konuklarımız var. Şair konuğumuz Isparta'dan Sayın Ülker Aygün. Müzik konuklarımız solist.
Dereceler alıp katıldığım da oldu. Evet, pek çok plaket ödülüm de var bu arada.
Ne kadar güzel. Bunlar hep Isparta'nın dışında, e, başka şehirlerde e, katıldığınız, başka illerde katıldığınız.
Isparta'nın dışında, evet tabii ki. Başka illerde. Evet, Kütahya, İzmir, İstanbul, Antalya.
Sizden genç şairler de oluyor mu?
Oluyor tabii.
Değil mi?
Ne güzel değerlerimiz var. Evet. Evet.
Tabii. Şiire, zaten herkes e, şiiri ilkokulda başlar değil mi? Dinleyiniz lütfen e, Alperen ve e, Ülker Aygün'ü sevenler, dostlar. Ne kadar çok e, arayanınız oldu.
Evet, öyle oldu.
Evet.
O zaman
Şimdi hangi şiirinizi sunalım?
Toroslardan geliyorum diyelim.
Evet.
Madem ki o taraftan çok izleyicimiz oldu.
Evet.
Kıvrım kıvrım yollarından, Toroslardan geliyorum. Minik maki dallarından, Toroslardan geliyorum. Cevat söyler çubuk beli, gah delidir gah veli. Dikenlidir gülün dalı, Toroslardan geliyorum. Değiş değiş gurbet yazar, yüreğinden kanlar sızar. Can Ferrahi söyler üzer, Toroslardan geliyorum. Dadaloğlu hür yiğittir, avşar elinde ağıttır. Koç yiğitlere öğüttür, Toroslardan geliyorum. Karacaoğlan güzelleri, şeker şerbettir dilleri. Isparta'nın al gülleri, Toroslardan geliyorum. Heymani'yi anmaz mıyım? Ahu göze kanmaz mıyım? Bu aşk ile yanmaz mıyım? Toroslardan geliyorum. Ülkerim kendinden geçti, Toroslara neşe saçtı. Türlü çiçek çiçek açtı, Toroslardan geliyorum.
Türlü çiçek çiçek açtı. Sanatın çiçekleri, kır çiçekleri. Sizler de çiçek açtınız. Programımıza çiçek gibi yerleştiniz.
Benim, benim ailemde yok ama dayım benim şair.
Ay.
Ama öyle meşhur değil ama çok güzel dörtlükleri var.
Evet. Demek ki biraz yine ailenin de etkisi var.
Evet, var ya, beceri var.
Ee, olacak.
Son türkümüz bir değiş, ben Sivaslıyım. Sivas'tan olmadı, Tokat'tan oldu ama yine değiş olsun dedik.
Öyle mi?
Evet.
Sivas'ta bir dinleyeceğiz. Onu dinleyeceğiz.
Tamam.
Daha dinleyeceğiz. Önce zamanımız var daha, birazcık daha zamanımız var. Ee, ama Ülker Aygün'e döneyim.
Kardeşimiz de türküleri çok güzel yorumluyor. İsterseniz milli kimliğimiz, türkülerimiz başlıklı ben yazım var kısa, onu okumak istiyorum.
Çok sevinirim. O yazıyı okumadan sizi zaten göndermeyecektik.
Evet, evet.
Çünkü o yazıyı sayın seyircilerimizin de dinlemesini mutlaka isteriz.
Milli kimliğimizdir türkülerimiz. Hangimiz bir türkü dinlediğimizde duygulanıp coşmayız ki? Bozkırlardan, serin yaylalardan, karlı dağların başından türküler gelir yanık yanık. Faruk Nafiz'in Çoban Çeşmesi'nde bir berrak sudur türkü. Köyün güzeli Emine'nin askerde şehit olan yavuklusunun ağıtıdır. Çığlık çığlık dağlara ulaşan, kayalardan yankılanan bir yanık ağıt. Çağların başlangıcından, ta Tanrı dağlarından Avrupa'ya koşturan bir beyaz atlıdır. Hürriyete aşık bir yiğitin destanlaşmasıdır türkü. Bir boncuklu gelinin efesinin Ege'de toprağa diz vurup oynamasıdır türkü. Kiziroğlu'nun Serhat ilinden haksızlıklara karşı haykırışıdır türkü. Erzurumlu Dadaş'ın şol Yemen'de kalan balasıdır. Bir yanık bozlaktır Akdeniz'in toroslarında gurbet gurbet içimizi kemiren. Maraşlı Şeyhoğlu'nun yanık Kerem havasındaki hazin öyküsüdür türkü. Karadeniz'de hamsi balığı misali bir kıvrak horondur. Azerbaycan'da hürriyetin bayraklaştığı kızıl lalelerdir türkü. Ve Ankara'da ay yıldızlı bir bayraktır. Tarihe hürriyet destanları yazdıran, mavi denizler, mavi gökler kadar engin ufuklara bakan büyük önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Yıllara, çağlara ve de zalimlere boyun eğmeyen bir hürriyettir türkü. Türküler türkü söyler, türküler de hürriyet olur. Hürriyeti yaşattığı için türküler canlıdır. Tükenmez pınarlardan çağlayan bitimsiz sebildir. Sözün özü dostlar, Türkiye'mizle birlikte bütün Asya dile gelir. Türküler söylendiği zaman sanatçımız Sayın Ali Gürlü'nün türkülerimizle ilgili programlarında dedikleri gibi ortalık toz dumandır. Ve türkülerimiz üzerinde yaşadığımız bu cennet vatandır. Bu cennet vatandır.
Evet.
Evet, işte bu. Ee, bu gerçekten sayın seyirciler, e, umarım siz de bizimle aynı fikirdesiniz. Türküleri bu kadar güzel yorumlayan, anlatan herhalde az yazı vardır, değil mi? Bence e, Seda <laughs> bu yazıyı e, alıp saklamakta yarar var.
İstiyorum. Evet.
Efendim bir telefon bağlantımız hazırmış. Anara buyur sen. Sanırım cevap.
Alo. Alo.
Bağlantımız hazır ama kuruldu.
Alo.
Alo, buyurunuz, kiminle görüşüyoruz?
İyi günler. Ben Gemerek, Sivas Gemerek kasabasının Çöplü köyünden. Senin köylünüm.
Mustafa.
Köyünden. Senin köylünüm.
Mustafa Emre.
Babayın köylüsüyüm. Sizi tanıyorum. Nasılsınız bakayım?
Ha, Ülker Hanım'a bu büyük ihtimalle.
İlker Hanım sizinle görüşmek istiyorum.
Öyle mi?
<laughs>
Evet. Buyurun.
Nasılsınız efendim?
İyiyim, teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun. Bu yayınınızı çok beğeniyorum. Ben aslında otuz beş yıldır Almanya'daydım. Daha dün geldim.
Evet.
Çok memnun oluyorum. Orada da izliyordum. Bugün burada misafirim. Şu anda Ankara'dayım ama Sivas'a gideceğim Allah izin verirse. Uzun ömürler verin. Hepinize sağlık diliyorum.
Teşekkür.